Bengü diye bir şarkıcı var. Hani dinlediğiniz zaman sesini duymasanız bile o şarkının Bengü şarkısı olduğunu bilirsiniz.
Eğdirmem başımı kimse, kalbimde gizli yara kalmadı.
Birbiriyle neredeyse aynı hareketli şarkılardan bahsediyorum. Belli mevsimlerde ortaya çıkan. Şimdi beş dakikada dinlediğiniz zaman Bengü şarkısı olacağına emin olacağınız bir şarkı yapacağım. Sözlere direkt klişe bir kelimeyle gel diye başlayabilirsiniz mesela. Sonrasında bazı popüler kelimeleri, seni ya da aşkı kullanacaksınız. Çok klişe. Sonra nakarat kısmına geldiğinizde sadece karşınızdakine sorular sorup cevap bekleyeceksiniz. Finalde de konudan tamamen bağımsız laf sokarak bir cümleyle nakaratı finalleştireceksiniz. Sonra da buradan şarkının türünün belirlenmesini sağlayan belli seçenekleri girip oluştur butonuna basacaksınız ve Bengü şarkınız hazır.
Gel diye başlayan şarkılardan, sen diye başlayan cümlelerden, son diye yapılan kötü seçimlerden kaçmak için geldim sana.